Arkadaşlar çok sıkıldım. Belim tutulmuş burada, yeter be, bıktım ya. Arkadaşlar yani insan bir horul horul uyuyor. Ya, e, yani bu kadar da horlanmaz be adam. Uyutmadın ya. Lan Craft beş aç şeyi kır, Craft beş kapıyı. Craft beş. Craft beş konuşsana oğlum. Konuş Craft beş. Craft beş konuş konuş. Niye konuşmuyorsun Craft beş? Yine hoparlörün kırıldı değil mi? Neyse beni base'ine götürsene Craft beş. Bu adam bu adam horul horul uyuyor. Bir dakika bir dakika bekle, eşyalarımı almam lazım hemen. Ee, eşyalarımı hemen alayım arkadaşlar. Neyse çöplerimi bırakayım bari. Dur bunu al bunu al. Ya alıyorum işte hepsini. Bir şey diyeceğim Craft beş, acaba sen bunu nereye nasıl geldin? Yani konuşmuyorsun ama neyse. Bir şey olmaz herhalde. Bir dakika hemen zırhlarımı giyeyim. İnşallah uyanmaz bu. Hadi nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Bu, bu heykelleri gıcık oluyorum. Kır şu heykellerinize. Aha. Buraya niye meşale koydun? Dur. Sen git, ben geliyorum. Yerdeki meşaleleri niye takip ediyorsun ya? Neyse kırayım ben bari şunları. Bir arkamızdan gelmesin. Lan kır kır kır. Neyse yeter ya bu kadar herhalde. Kır kır kır. Acayip fazla meşale var burada. Yuh. Nereye kadar getirdin beni be Craft beş? Galiba şu an hoparlörüyle uğraşıyor. Veya hoparlörü yok. Bir dakika ya. Beni buraya mı getirdin? Yuh, gizli base yapmışsın. Bir şey vardı la. Neyse. Burası senin evin mi artık? Herhalde evin. Hoş geldin. Hoş geldin yok mu kız? Galiba yok. Ee, Craft beş şimdi sana bir şeyler anlatacağım. Sen oradan nasıl kaçtın? Ne ettin? Ne bileyim nasıl kaçtın? Yani anlatır mısın bana acaba? Bak elimde bakır kılı, bakır kılıç var. Yani bana anlatır mısın acaba? Ne bileyim nasıl geldin, nasıl gittin? Hapishanede değil miydin sen? Anlamıyorum ya. Hapishaneden kaçtın mı yoksa?
Hapishaneden kaçtım. Peki ya niye konuşmuyorsun? Hoparlörün mü bozuldu? He, hoparlörüm bozuldu. Evet. Bir de bir şey diyeceğim de. E şey. Hmm, sana bir tane set atayım. Al. Güçsüzsün hem bunları da giyersin. Oradan çaldım çaktırma. Al sana bir tane Desert Eagle da atayım. Az mermisi var ama bir şey olmaz herhalde. Az birazcık bundan. Bak bunu da al. Ama sakın içme o içeceği. Veya sen git de ben şunu alayım. Heh. Bu ne lan öyle? Neyse giy işte zırhını. Yani zırhını giy işte. Nereye gidiyorsun? Gidiyor arkadaşlar, bir yere gidiyor. Nereye gitti? Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Arkadaşlar ne yapıyor şu an? Ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok. Bir dakika, niye durdun? Çöplerini atıyor. Çöplerini atacaksan niye söylemedin? Neyse çöplerini atman iyi oldu. Bir şey diyeceğim. Şimdi bizim bir plan yapmamız lazım. Yağmur yağıyor. Gel içeri girelim gel. Beyzine gel. Allah. Şimdi biliyor, biliyorum veya bilmiyorsun ama e, bu sahte Herobrine takımı çok fena bizim peşimizde yani. Beni de kaçırdı. Sen beni kurtardın, Allah razı olsun da bir şey diyeceğim. Şey yani sen onlardan nasıl kurtuldun? Ben bunu anlamadım da. Şimdi bir tane plan yapalım bence. Bence onlara ne yapalım biliyor musun? Onları e, beklemediği bir anda base'lerine T N T patlatırım. Ne dersin? Olur mu? Bence de, çünkü e, çakmak falan T N T e, ihtiyacımız olur. Bunları nasıl bulacağız dersen. Arkadaşlar tabii ki de e, şimdi gel Creeper aramamız lazım. Creeper gelmesi için de gece olması lazım. Veya akşam olması lazım. Ay veya yağmur yağması. Şöyle düşüyordum. Gelme sen sakın. Burada kaldım da neyse. Kazma atsana aşağı. Kazma at, kazma, kazma. Kazma at aşağı. Neredesin? Geliyor mu? Neredesin? Ne bileyim. Aha, aşağıdayım. Kazma atsana aşağı be.
Ha, teşekkürler. Dur çıkayım. Abi nasıl düştüm ben buraya? Bu kadar da noob değilim. Aslında sen de mi gelsen ya? Bekle bir bakayım. Yok gelme gelme. Madenin yolu çok kötü bir şey. Çok kötü. İğrenç bir yere çıkıyor. Ni na na mi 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 mi. Ay geliyorum bekle. Aha da geldim. Gel gidelim. Koş sana biraz hızlı gel daha. Çok yavaşsın. Craft beş şimdi. Ne yapacağız biliyor musun? Ee, ben kum toplayacağım, sen de barut bul. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben kum toplayıp birazcık hızlanıp geliyoruz. Arkadaşlar ben bayağı bir şey topladım. Craft beşte gitti. Bayağı bir barut topladı. Bana barutlarını atsana ya Craft beş. Bir yapalım. Barutları bir at bana da iyi olur. Çünkü barutları atmazsan T N T yapamayız. Bir de çakmak yapmamız gerekecek. Bir tane daha vardı sanki de neyse. Şimdi kıralım, bir tane lazım. Diğer barutları da versene ya. İki stack toplamıştık, anlaşmıştık yani. Aha verdin. Sağ ol. Alayım. İyi. Bir şey diyeceğim şimdi. Ee, T N T yapalım hemen. Bekle. Yapıyor. Bir yirmi beş T N T mi yapabiliyor sadece? Neyse yirmi beş T N T bizim işimize yarayacak. Bir sürü yaptım. yirmi beş tane T N T yaptım. Şimdi demirin var mı senin demir? Galiba yok. O zaman ee, şöyle birazcık çakıl toplayalım. Diğer çakıl taşı çıksın. Ya sinirimi bozma. Heh. Çakıl taşı çıktı. Şimdi demir bulmaya gideceğiz. Hadi gel madene inelim. Gel madene inelim. Arkadaşlar o zaman biz e, demir bulup gelelim mi yoksa kesek mi ya? Bence demir bulup gelelim direkt biz. Gelin. Arkadaşlar biz demiri bulup geliyoruz. Veya yok ya <laughs> arkadaşlar sonra editlemek çok uzun sürüyor. Biz hemen kamerada da yapalım. Ya yağmur yağıyor ya çok fena. Neyse. Neyse.
Ya bir yerde demir memir var mıdır acaba? Bak bak. Maden yok ki demir olacak. Ben girsem madene girer mi? Bundan girsem acaba madene çıkar mı? Şeyi toplamıştım bir yerden. Ne Craft beş sen neredesin acaba? Craft beş arkandayım, arkanda. Craft beş arkandayım, nereye gidiyorsun? Craft beş arkandayım. Galiba senin bilgisayar da bozuldu da. Ha bak oradayım, gel. <laughs> Neyse. Ha bak burada maden yapıyorum hadi. Haydi ya. Gelsin acaba. Demir memir yok mu? Gelme dur, gelme dur, gelme dur. Ben geliyorum. Demir bulamadım. Bir kay ya. Of. Gel sen de. Sen de gel. <laughs> Gel işte. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Demir istemesek her yerde demir görürüz. Şimdi görmüyoruz ya. Oo, oo, oo. Arkadaşlar şimdi e, ne yapsak, nasıl bulacağız? Demirleri memir bilmiyorum. Bu da, bu da gelene kadar Craft beş üç saattir gelemedin ya. Dur seni bir tipileyim. Heh Craft beş hoş geldin. Gel Craft beş. Gel demir bulacağız. Koş. Oo, oo, oo. Bir dakika biz demir bulacağız. Heh bezleri burada. Bunların bezin bence bir yerinde şey vardır. Biz bunu nasıl ateşleyebiliriz? Lav mav da yok. Çakmağa ihtiyacımız var. Biz bunu yapamayacağız galiba. Bir dakika sessizce bir içeri girsin. Baksana değil mi? Adam orada uyuyor mu? Aklıma mutlu bir şey geldi. Biz üç saattir boşuna uğraşıyoruz. Gel şarterle yaparız. Şarterle gel. Neredesin? Ha, arkamda mısın? Tamam gel T N T yerleştiriyorum hadi. Her yerine yerleştirelim.
Adam içindeyse iyi olurdu. Ana bunlarla da işe, bunlarla da yakabilirmişiz arkadaşlar. Redstone var. Ana. Bunun yanına sakın T N T koymayalım da neyse. Ya biraz daha T N T yapsak daha iyi olur. Arkadaşlar bir, biz biraz, biraz daha T N T yapıp geliyoruz. Hadi bak. Biz acayip fazla T N T yaptık. Şimdi sıra bunları döşemekte. Arkadaşlar bu hapishanede bizi tutuyorlardı. O yüzden bu hapishaneye de koyacağım. Arkasına arkasına. İçine de koyacağım. Bu adam hala uyuyor. Abi base'inizin içinden geçtik, sen hala uyuyorsun ya. Neyse şuraya da koyayım. Koy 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 koy. Duvarlarına da koy şöyle. Bura patlasın, ondan sonra şura patlasın. Adamın, bu adam burada ölür ölmezse benim adım da Craftlord değil ya. Tamam bayağı bir koyduk, hadi gel. Craft beş neredesin? Amaç. Craft beş bekle sana, e, daha doğrusu gelip şey yapacağım. Yine odunum yok, kafayı yiyeceğim. Aha geldi. Vallahi buldum bir şey. Tamamdır. O zaman Craft beş beş yüz basarak kaçacağız. Hazır mısın? Koş koş Craft beş koş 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 koş. Koş. Patladı. Vallahi patlıyor. Yes. Öldü mü? Bence ölmüştür yani artık. Ölmediyse. Bir dakika şuradan blokları topla topla topla. Oh. Beleş enayi bloğu. Bunun katmanına bak, neyden yapmışlar. Şunları at bir ya. Çok sinir bozucu. Tamam şunları al ya blokla. Hani. Yine çöpleri aldım yanlışlıkla. Çöpler gidin. Arkadaşlar düşmanlardan birinin base'ini de yok ettik. Şeyini de yok ettik ama inşallah içindeyken patlatmışızdır. Craft beş sence ölmüş müdür? Adam ölmemiş midir? Bence ölmüştür çünkü bir sürü T N T koyduk sence? Ölmüş müdür? Ölmüş müdür? Kafa salla öldüyse. Galiba ölmüştür diyor da neyse. Biz hemen buradan kaçalım. Şimdi ekip mekip gelir. Gel şuradan kaçalım.
Dur, kaçmak derken gidelim dedik işte. Çok acıktım. Biraz yemek yiyelim. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Yanımda Craft beş var. Craft beş beni kurtardı. Çok teşekkürler Craft beş. Bu base'i de öldürdüğümüze göre videonun sonuna gelebiliriz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.